Herkese yeniden merhaba ve yeni bir haftalık alışveriş videosuna hoş geldiniz. İlk durağımız Lidl. İlk olarak şu şaraplarla başlayacağız. Bunlar da hem alkolsüz hem de Prosecco gibi olan şaraplardan gelmiş. Bunları daha önce görmemiştik. O yüzden bundan iki tane alacağız. Bir alkollü, bir alkolsüz. Bunların da fiyatı normalde 6,49'muş. %48 indirimle 3,33'e gelecek. Hazır kestane hala duruyorken biraz da kestane alacağız. Bunda 100 gramının fiyatı 99 cent. Yarın yılbaşı, o yüzden reyonların neredeyse ya önemli bir kısmı boş. Aynı şekilde bu arka taraftakiler de boş. Böyle yeşillik olan kısımlar da boş. Şurası falan. Sadece saksıda birkaç tane fesleğen kalmış. Domates alacağız. Tabii ki seçmemiz gerekiyor şu anda olanların arasından. Sanırım şundan alabiliriz bir tane. Karışık renkli domateslerden alalım, çeri. Bunların da yarım kilosunun fiyatı 2,99. Bir tane de 350 gramlık şöyle kokteyl ve salkım domatesten de alalım. Bunun da fiyatı 3,49. File salatalıktan alalım. Bu da 750 gramlık bir file ve 2,99. Bunlar daha küçük olduğu için şu salatalıklara oranla tabii ki daha güzel oluyor tatları. Yılbaşı için peynir fondüsü yapacağız. Onun için de en iyi durumda olan iki karnabahardan birini seçtim. Bunda da %28 indirim var. 2,79'dan 1,99'a düşecek. Bir de yine aynı şekilde fondü için bir tane de yarım kiloluk brokoli demeti alacağım. Bu da %28 indirimdeymiş. 1,39'dan 99 sente gelecek. Her zaman gelmeyen bir marka patates bulduk. 1 kiloluk. Tam olarak marka da şöyle Parmentin. Fiyatı 1,79. Dolma yapacağız. Onun içinde 1 kiloluk karışık renkli biberlerden alacağız. Normalde şurada aradım ve bulamayınca bir an dolma yapamayacağız sandım. Burada buldum ve fiyatı 2,22. Bir de elmalı tart yapacağım. Onun içinde böyle güzel bir elma almak istiyorum ama böyle filelerin içinde çürümüş elmaları gördüğüm için fiyatı çok iyi olmasına rağmen 2 kilosu 3,99, bundan vazgeçtim. Bir tane bundan almak istedim. 6 tane hepsini görebiliyoruz en azından. Bunun da kilo fiyatı 2,19'dan %22 indirimle 1,69'a düşmüş. Yani aslında ekmeğe çok ihtiyacımız yoktu ama böyle porsiyonluk ve 4 al 2 öde. Daha doğrusu 6 al 4 öde. 4 alana 2 tane bedava ekmek bulunca bundan da denemek istedik. Daha önce denememiştik. Bu da 2,70'ten %33 indirimle 1,80'e gelmiş. Bunun da tadı güzel olacaktır. Çünkü ben genel olarak buna çok benzeyen bir ekmeği, büyük olan bir ekmeği dilimleyip buzluğa atıyoruz. Ve o gerçekten güzel oluyor ve neredeyse aynısı bence. Yılbaşı temalı kağıt havlu gelmiş. Böyle üzerinde kokinalar var. DM'den almıştım. Bir tane de bundan alalım. Gerçekten çok tatlı görünüyor. Keşke böyle bu kadar canlı olabilse renkler ama olabildiği kadar güzelmiş bu da. Bunun fiyatına bakalım. Neredeymiş? Normal fiyatı 3,25 ama Lidl Plus uygulamasıyla 2,75'e gelecek. Onlu organik yumurta alalım bir tane de. Bu da Lidl'ın kendi markası ve fiyatı da 3,29.
Daha önce almıştık kek için un. Bunu başka bir şeye birkaç kaşık kullanmak için açmak zorunda kaldım ve yedekte unum yok. Onun içinde bir tane kek için olduğunu bildiğim bu undan alacağım. Ama yanlışlıkla bununla mücver yaptım. O da çok güzel olmuştu. <laughs> Bunun da fiyatı 59 cent. Daha önce Netto'nun humusunu denemiştik. Şimdi ilk defa Lidl'ın humusunu deneyeceğiz. Bunlar da organik humuslarmış. İki tane alacağız. Bir tanesi her zamanki gibi sade çünkü ben sadeyi daha çok seviyorum. Bir tanesini de şundan alalım diye düşünüyoruz. Bu da içerisinde kurutulmuş domates varmış. Eğer yanlış görmediysem. Evet, tersten okudum çünkü kurutulmuş domates varmış içerisinde. Birer tane bunlardan alalım. Tane fiyatı da 1.29. İndirimli ürünlerin olduğu reyona geldik. Bu yeni çıkan bir ürün bildiğim kadarıyla. Çikolata süt Milka'nın. Bunu ama ben 1 litreliğini görmüştüm. Şimdi yarım litreliğini görünce, hatta bu da yarım değil galiba, daha küçük. Evet, 250 milimliğini görünce bir tane bundan almak istedim. 99 cent ve diğer ürünlerine de bir bakalım. Yani bunu herhalde peynir şnitseli diye çevirebiliriz. Böyle şnitsel gibi dışarısında bir çıtır tabakası var ve içi tamamen peynir. Mozzarella çubuklarına benziyor ama daha büyük olanı. 3.49'dan 1.99'a düşecek Lidl Plus uygulamasıyla. O yüzden bir tane klasik, bir tane de daha yoğun tatlı olandan alalım istedik. Bunlara bakalım nasıl çıkacak. Bu Philadelphia'ların küçüklerinden bulunca alıyorum mutlaka. Bunun normalde galiba altılısıydı. Şimdi bunları birazcık büyütmüşler ve dörtlü hale getirmişler anladığım kadarıyla. Ama fiyatı aynı. 99 cent indirimli fiyatı. Ya bunun aslında altılısı da güzeldi ama hani onun da bir tanesi az, iki tanesi çok geliyordu. Belki de bu bir tanesi tam ideal boyuttadır. Bir tane de denemek için dana salam alacağız. Şöyle bundan daha önce denememiştik diye hatırlıyorum. Fiyatı da 1.99. Bir de burrata peynirimiz bitti. Aslında birkaç tane alacaktım ama bu indirime girmiş yakın tarihli olduğu için en uzak tarihli olanını alıyorum şimdi. Fiyatı da 1.89 normalde ama %20 indirimli olacak. Börekle poğaçalar için normalde bu Ömür'ün büyük tenekedeki peynirinden alıyorduk ama şimdi içeriğine baktık. İçinde palm yağı varmış. Onun için biz de bu galiba Lidl'ın kendi markası olan yine aynı şekilde teneke beyaz peynirden alacağız. Bu da %55 yağlı bir peynir. 6.99'muş bunun da fiyatı. Bunun içeriğine baktık. Bunda yok. Yoğurt alalım. Yine Lidl'ın kendi markası. Bir tane alsak yeterli. Sonra zaten yine alırız. Ya da iki tane alalım, dolmayla güzel <laughs> gider. Şimdi fikir değiştirdim. Bunda tane fiyatı 95 cent. Ya da bunun yanında hani açarız ve bir süre kalır diye bir tane de bundan alalım. En azından kalırsa da yarısı paketli halde durmuş olur. O yüzden bir tane dörtlü, bir tane de normal tek paket alacağız. Dörtlünün fiyatı da 99 cent. Dondurulmuş mozzarella çubukları ve şöyle kızartılmış ama dondurulmuş. Bunları da biz fırına koyuyoruz. İçi de sebze dolgulu böreklerden alacağız. Bunlar çok güzel yancı oluyor bir yemeğin yanına. Bir bundan bir de bundan Sanırım ikisinin de tane fiyatı 2,79. Yılın son market alışverişine geldik. Aslında bir şeye ihtiyacımız yok. Öylesine bakmaya geldik ve böyle değişik ürünlerin olduğu Edeka'ya gelmek istedik özellikle. Çünkü dün aslında Lidl'dan ihtiyaçlarımızın neredeyse hepsini almıştık. Mesela bakın burada böyle yenilebilen çiçekler var. Çok güzel görünüyorlar. Böyle bir tarif falan olursa aklımda bulunsun. Sonra burada mesela 3 tanesi 5 Euro'dan hem küçük salatalıklar hem de çeri domatesler var. Dün almamış olsaydık kesinlikle alırdık. Çilekler var. 3,99 almıştım. Mesela şu an 2,49. Mesela şu an kiraz var. Kiraz alsak mı acaba diye düşünmedim değil bir. 2,49. Mesela böyle bowl'lar var. Hem salata hem tatlı. Bu arada bu yenilebilir çiçeklerin fiyatı da 5,99'muş. Ve güzel şeyler var bayağı. Mesela burada da doğala yakın, bayağı doğala yakın çilek reçeli varmış. Bunlar da çok güzel görünüyor. Burada da çok değişik baharatlar var. 6 euro ile 5 euro arasında değişiyor fiyatlar. Mesela bakın sıcak şarap baharatı varmış. Pizza ya da makarna baharatı, avokado, raklet baharatı. Mesela bugün raklet yapsak yılbaşında bu mesela güzel olabilirdi. Çok güzel baharat çeşitleri varmış burada da, bayağı sevdim. Mesela burada da daha çok peynir, şinitzel, parmesan ve mascarpone var. Mesela mascarpone peyniri güzel olabilir. Ricotta peyniri varmış. Aa, çok güzel olur bu. Mesela pizza yapsak evde kesinlikle bunları alırım. Bunun da fiyatı 4,49. Hayır, 1,40, hayır 1,49'muş pardon. Ve bayağı güzel şeyler de var. Vegan fondü var mesela. Çok iyi. Biz çoğu şeyi buzlukta saklıyoruz ve 4 tane 4 file sarımsak alacağız. Tanesi 1,29 ve kilosu da 6,45'e gelecek. Yani nereden baksanız bir 300-400 gramdan fazla herhalde almış oluruz ve buzluk stoğumuzu bayağı bir dolduracağını ve uzun bir süre sarımsak almayacağımızı düşünüyoruz. Genel olarak patates denediğimiz için Edeka'nın da şöyle açıkta patateslerini gördük. Şöyle denemek için bir 5 tane aldık. Bakalım nasıl çıkacak. Bunun da kilo fiyatı 1,99. Bugün bir yılbaşı tatlısı yapacağız. Onun için almıştık ama bir tane 100 gramlık daha alacağım. Böyle irice fındık ama parçalanmış irice fındık. Bir tane de bundan da almıştık. Ama hem yedek dursun aklımdayken diye. Bir tane de böyle öğütülmüş ceviz alacağız. Edeka'nın ikisi de kendi markası. Fındık 1,99. Ceviz de Ama ceviz 200 gram, fındık da 100 gram. En son aldığımız deseso makarnayı yakın zamanda yedik. Onun için bir tane yedek olsun diye, daha doğrusu bir tane deseso dursun diye evde bu markadan alacağız. Ama Barilla da vardı evde. O anki modumuza göre seçebilirsem. Bunun da fiyatı 2,49. Bir de pastane reyonuna geldik şimdi. Böyle çiçek ekmek ama bu zeytinliymiş. O yüzden bundan alacağız bir tane, merak ettim. 2,19 fiyatı da. Aa, bayağı sıcak şu an zaten gördüğünüz gibi bayağı da buharlanmış ve buğulanmış aslında, çok güzel görünüyor. En sevdiğim tahıllı ekmeklerden böyle organik olanı varmış. Merak ettim bunda nasılmış bakalım. Bunun da fiyatı diğerlerine göre neredeyse 2 kat daha pahalı. 3,99 ve 720 gram. Bir tane de bundan alalım ama bunu dilimletecek galiba yerimiz yok. Bunu evde biz dilimleyeceğiz. Sepet eklenen iki yeni ürün var. Ben bunları çekerken bir Edeka'nın kendi markası patates. Bunun ne kadar olduğunu hatırlıyor musun?
29.
Bu 2,29 patates.
Ha, pardon, onu hatırlamıyorum. Yok, ona bakmam lazım.
Patatesi pişte göreceğiz. Bir de böyle baharatlı bir ekmek var. Baget ekmek. Onun da fiyatı 2,99. Şarap reyonuna geldik şimdi. Bir tane kalan ve indirimdeki bu şarabı deneyeceğiz. Bu da organik bir şarapmış. İtalyan şarabı. Normalde fiyatı sanırım 7,99, şu an 4,99'a gelmiş. Aslında farklı çeşitleri de var ve böyle gidiyor. Ve aynı markanın burada beyaz şarapları da var. Bayağı geniş bir ürün gamı olduğu için bunu bir denemek istiyoruz. Kırmızı ve organik şarap. Kasada da Dubai çikolatası gördüm. Makado diye bir markanın Dubai çikolatası 200 gram 8,99. Ve şöyle görünüyor. Aslında güzele benziyor ama gerçekten bu furyaya artık doyduk diyebilirim. Marketlerin kapanmasına son bir saat gelelim dedik. Çünkü bir tane aslında hediyemiz var Lidl'dan. Dün kazandığımız bir hediyemiz var. Hem onu alacağız hem de böyle evde fazladan dursun dediğimiz mesela bir tane ceviz alacağız. 2,49 fiyatı. Sonra hediye şampanyamızı alacağız ve dün aldığımız ve çok beğendiğimiz bir tane de peynir şinitseli var. Onu alıp hemen eve doğru gideceğiz. Hediyemizi alacaktık ama kalmamış. Demek ki herkes hediyesini almış. Yani 9 gün daha geçerli. Artık gelecek hafta ya da bu haftanın ilerleyen günlerinde tekrar geldiğimizde bakarız. Dün denemek için birer tane almıştık ve klasiğini denedik. Yanındaki sosu da kendisi de gerçekten çok iyiydi. Bunlardan alalım dedik. Şimdi hazır %42 indirimdeyken. İki tane klasik alacağız çünkü bunlar da Şubat'ın ortasına kadar geçerli ama şundan hala emin değilim. O yüzden klasik alalım biz iki tane. Dün burası tamamen boştu ve Kore ürünlerinin geleceğini aslında biliyorduk ama Perşembe günden itibaren geçerliydi. Şimdi hazır burası dolmuşken birkaç bir şey alabiliriz. Soba noodle, ramen noodle. Bir de galiba bu da, bakın mesela bu da udon. Udon'u da çok merak ediyorum. Bunlardan böyle denemek için almak istiyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor hepsi.
Udon alalım, soba noodle alalım, bir tane de ramen noodle alalım. Çünkü bunlar gerçekten böyle denemek için güzel bir fırsat. Tanesinin fiyatı da 99 cent. Ve şöyle değişik soslar da gelmiş. Mert hem kırmızı kapaklı hem de bej olandan aldı. Bakalım detaylarına. Galiba bu, evet bu kırmızı körili bir sos. Bu da bilmediğim ama yine körili bir sos. <laughs> Kesinlikle ikisi de direkt Mert'in damak tadına hitap ediyor. Tane fiyatı 1.49 ama ben asıl kimchi için geldim. Ve hiç denememiştim hayatımda. Evde de yapmak istiyorum. Ama öncelikle bir orijinalini deneyelim. Umarım bu güzeldir. Bunun da fiyatı 1.29. Bir tane de wasabi alalım. Evde bulunsun çünkü bir tane wasabimiz var ama yani çok uzun süre kullanılmadığı için tarihe geçerse <laughs> wasabi kalmamış olacak. Onun için bir tane de bundan alalım. Bu da 1.19. Aslında yeni sushi pirinci almıştık ama 1.29'a görünce bir tane daha almak istedim şimdi. Bayağı güzel ve ben bununla hani sushi yazıyor ama pirincin olmadığı ama pirinç koyulan her yemeğe koyuyorum. Hani bu bizde sushi yapmasak da biten bir şey oluyor günün sonunda. O yüzden bu fiyata bulmuşken almak mantıklı. Acı tatlı sos varmış ama o kadar büyük ki bunu alabileceğimizi hiç <laughs> düşünmüyorum. Bunun fiyatı nerede yazıyor bir de buna bakalım. 1.49'muş. Ve burada da havyar var ve vegan havyarmış. İki çeşit var. Bir tanesi siyah, bir tanesi de turuncu ve fiyatı gerçekten şaşırtıcı. 1.99. Merak ettim bunu da ama yani almamaya karar verdik. Bir tane almaya karar verdik bu sostan. Patateslerle de kullanırız dedik. Ve bitirmeye çalışacağız. <laughs> Bunun da fiyatı 1.49. Şimdiki durağımız da Netto. Uzun zamandır Netto'ya gelmemiştik. Ve en sevdiğimiz organik yumurtayı alacağız şimdi. Bunu da uzun zaman olmuştu yemeyeli ve bu sırada da galiba Lidl ve Edeka'nın organik yumurtasını almıştık diye hatırlıyorum. Bunun da fiyatı 3.29. Mondo Italiano da sadece Netto'larda olan bir marka. Gelmişken de bir tane şöyle üçgen parmesanından alacağız. Bu gerçekten çok güzel oluyor. Bunun fiyatı 3.89 ve böyle ben rendelemekle uğraşamam derseniz eğer bu da çok güzel bir opsiyon. Bunun fiyatı da 2.89. Bir de gelmişken Netto'nun bu peynirlerin olduğu reyona baktık. Şu peynir hoşumuza gitti. Anton yazıyor üstünde. Bunun da fiyatı 2.59. Şimdi kasadayız. Bir tane de muz aldık ve buradaki alışverişimizi burada noktalıyoruz. Çünkü çok bir şey bulamadık. Ama bundan sonra da hemen Kaufland'a gideceğiz.
Şimdi de Kaufland'dayız. Melita diye bir marka var. Bu bayağı meşhur bir kahve markası. Ama bunu hiç görmemiştim. Bu yılın seçilmişi diye çevirebiliriz galiba bunu. 5 üzerinden 3 sertlikteymiş. Ve güzel bir fiyatı da düşmüş 9.88'e. Bir tane de bundan alacağım denemek için. Yeni bir kahveymiş. Bakalım nasıl çıkacak. Bunları da yorumlarını her zaman bitenler videolarında yapıyorum. Türk markasının bir tane bu ince ve tuzlu krakerlerinden alacağım. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi içi böyle çıtır ve havası var gibi görünüyor. Gerçekten böyle peynir tabaklarında çok yakışıyor. Normalde indirimde alıyoruz ama şimdi sadece bir tane alacağız. 1.99 fiyatı. Daha önceki videolarda aldığım bu ölçülmüş ama hala iri taneli fındıklardan bir tane daha alacağım. Çünkü bu bayağı güzel oldu ve çok rahat ettim. Yani gerçekten <laughs> inanılmaz işimi kolaylaştırdı. O yüzden bundan bir tane daha alacağım şimdi. Fiyatı 2.99. Bu arada bu sadece fikir vermesi amaçlı söylüyorum. Diğerini daha denemedim. Edeka'dan da aldım. 1.99'du 100 gramı. Kaufland'da da 200 gramı 2.99. Bu arada iki ürün de marketin kendi markaları. Aslında Kaufland'da bu milföyler için geldik. Şu markadan iki tane alacağız. Şimdi hatta 3 tane bile alabiliriz. Bu hafta misafirlerimiz geliyor ve yancı olarak ve çeşit olsun da diye böyle milföyden küçük lokmalık börekler yapacağız. Onun için aslında bu kadar fazla aldık. <laughs> Gyoza ne zamandır yemek istiyordum. Tam da önümüze çıktı. Çok güzel oldu. Bu da sebzeli olanlar. İçerisinde soya sosu da var. Yani çok güvendik galiba. Bundan iki tane alıyoruz şu an. Umarım güzeldir. Fiyatı da 2.45. Şimdi de peynirlerin indirimli olduğu reyona geldik. Bu markayı genel olarak çok seviyorum. Şu ikisinden almıştık geçen hafta. Ama bu çok daha güzel oluyor. Çünkü böyle yarısını kullanabiliyorsunuz ve az miktarda ve çeşitli peynir oluyor. Özellikle peynir tabakları için. Hatta bundan 3 tane alalım. Diğerlerinden almayacağım çünkü. Bu da 2.69'dan %48 indirimli 1.39'a düşmüş. Ben ne zamandır bu tereyağını arıyorum biliyor musunuz? Çok ünlü bir tereyağıymış bu. Fransa'da özellikle. Paris'e bilet hediyesi varmış. <laughs> Bunu da belki katılırız. Belli olmaz. Çok güzel oldu. Ya çok iyi denk geldi. Gerçekten ben arıyordum bunu zaten nereden olduğunu. Bu deniz tuzlu bir tereyağı ve bunun umudum çok büyük. Bakalım nasıl çıkacak. Bakalım tarihine de, tarihi de yakın. Evet, bayağı yakın ama sanırım hepsi aynı. Onun için buna öncelik vereceğiz. En son yılbaşında bir peynir fondüsü yemiştik. Onun için bir tane de küçük boy bir böyle fondü olacak bir fırında pişirilecek peynir alacağız. Küçük özellikle almak istedik böyle çeşit olsun diye. Bunun da fiyatı 2.59. İki tane de %3,5 yağlı bu sütten alacağım. Çünkü bunlar da 30 Nisan'a kadarmış son kullanma tarihi. Onun için bayağı iyi. Tanesi de 1.49.
Bulmuşken Weihenstephan'ın %3,5 yağlı yoğurtlarından alacağız. 2 tane. Tanesi de 89 cent. Uzun zamandır bu yoğurtları görüyordum Instagram'da. Bir tane de bundan alalım istedik. Galiba bunlar maya olarak da kullanılıyor ama biz şimdi yemek için alacağız. Sanırım fiyatı da 1.64 ama bunu kasada göreceğiz. Çünkü orada bir çalışma vardı, orada çekemedim. Buzul poşeti alacaktık ama bu 1 litreliklerin ambalajları çok hoşuma gitmedi. Bayağı bantlanmış, o yüzden bunları almayacağız. Şimdi bir tane 3 litrelik ve içinde 50 tane olan buzdolabı poşeti alacağım. Bu da 85 centten 68 sente düşmüş. Bir de robot süpürgenin içini boşaltmak için böyle 5 litrelik küçük çöp poşeti alacağız. İçerisinde 23 tane var ve fiyatı da 1.19'dan 95 sente düşmüş. Bu yumuşatıcıya bayıldım. Gerçekten çok tertemiz kokuyor ve aklımdayken bir tane daha alacağım şimdi. Fiyatı da 1.95. Bu arada DM'de de bugün denk geldim. Orada da fiyatı aynıydı, 1.95. Bayağı güzel kokuyormuş ve çok sevdim bunu.